Hatay Milletvekilimiz Sayın Suzan Şahin. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli üyeler, Sayıştay Başkanlığı bütçesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Sayıştay 158 yıllık geçmişe sahip bir denetim kurumudur. Denetim fonksiyonlarına sahip, devlet içerisinde etkili ve güçlü olması gereken, devletin temel çatısını oluşturan kurumların başında gelir. Sayıştay denetim ve kesin hüküm verme süreci sonunda sorumlular hakkında tazmin hükmü verebildiği gibi ilgili kamu idaresine soruşturma yapılması yönünde karar da alabilmektedir. Ayrıca Türk Ceza Kanunu hükümlerine göre suç unsuru belirlenmesi halinde de konuyu Cumhuriyet Savcılığına bildirebilmektedir. Bu anayasal bir anayasa ile sabittir. Ancak AKP proaktif denetim adını verdiği denetim sistemi ile Sayıştay'ın performans denetimi yetkisini elinden almıştır. Mevcut yasal yetkisi çerçevesinde yürüttüğü denetim raporlarının AKP'nin seçtirdiği Sayıştay Başkanı tarafından sümen altı edilmesi, denetçilerin raporlarının direkt meclise gelmeyerek süzgeçten geçirilmesi, meclisin bütçe hakkının elinden alınması ve yürütmenin yasamayı tahakküm altında tutması sonucunda raporlar kuş kadar kalmıştır. Örneğin 2016 yılında Eti Maden'in 540 sayfa olan raporu 2018 yılına gelindiğinde 108 sayfaya düşmüş, liyakat sahibi, iş ahlakıyla hareket eden ve AKP'nin hukuksuzluklarına direnen denetçiler sayesinde kuş kadar da olsa bu raporlar hala önümüze gelebiliyor. Sayıştay Dergisi'nin Haziran baskısında diğer gelişmiş ülkeler ile Türkiye'nin kıyaslandığı tabloda görüleceği gibi dünyada bütçe süreci 9-16 ay arasındayken Türkiye'de oldu bitti ile 3 ay 15 günlük süre içinde bütçeleme yapılmaktadır. Sayıştay'ın esasa ilişkin bulgularda liyakatsizlik ve baskılar neticesinde soruşturma açma yetkisini kullanmayarak bulguları Plan Bütçe Komisyonu'na havale etmesi ve komisyonda AKP-MHP çoğunluğu ile usulsüzlük ve yolsuzlukların üzerinin kapanması da tam bir skandaldır. Sayıştay'ın belirlediği usulsüzlükler 10 yıldır adli makamlara bildirilmemekte, denetim raporları mecliste görüşüldükten sonra rafa kaldırılmaktadır. Denetmenler usulsüzlükleri Cumhuriyet Savcılıklarına bildirememektedir.
AKP'nin bu ben yaptım oldu tutumundan yüz bulan kamu idarelerinin yarısına yakını kar amacı gütmeyen kuruluşlara yaptığı transferler hakkında Sayıştay'a bilgi vermemektedir. Sayıştay'ın idari kurumlar üzerinde yaptığı faaliyet genel değerlendirme raporuna baktığımızda kamu idaresi sayısı 313 iken bunların 30 tanesi faaliyet raporunu yayınlamamış, yayınlayan 283 idarenin 134'ü yani yarısı kuruluşlara yaptığı transferler hakkında bilgi vermemiştir. Bilgi verenlerin ise idari faaliyet raporlarında söz konusu yardım ve harcamalara ilişkin herhangi bir değerlendirme yapılmamıştır. Bu uygulamalar hukuk devletine ve anayasaya aykırıdır. Sayın üyeler, 2016'da KİT Komisyonu'ndaki görüşmelerde konuşan Sayıştay temsilcisi raporlara uygulanan sansürü itiraf ederek denetçi ne yazarsa aynen buraya gelmiyor. Sayıştay'daki bir süzgeçten geçerek geliyor. Bazı arkadaşlarımızın önerileri çıkarılıyor demiştir. AKP'nin istediği dikensiz gül bahçesi yani denetimsiz icraat ortamı hızla oluşturulmuştur. Bağımsız yargıdan ve bağımsız denetimden kaçış bir bütündür. Bu anayasaya aykırılıktır, demokrasiden kaçıştır. Değerli üyeler, daha önce 6085 sayılı Sayıştay Kanunu'nda yapılan düzenleme ile sermayesinin %50'sinden daha az kısmı kamuya ait olan şirketlerin Sayıştay denetimi dışında bırakılmasına ilişkin yasal düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi iptal etmiştir. Buna rağmen Türkiye Varlık Fonu'nun Sayıştay denetimi dışında bırakılması anayasaya aykırılık değil midir? Gerçi AKP'nin hukuk tanımamak, anayasa tanımamak gibi bir alışkanlığı var. Şaşırmamak lazım. Varlık Fonu gibi AKP'nin arka bahçesi yapılmak istenen kurum ve kuruluşların sağlıklı şekilde denetlenmesi ve hesap verilebilirlik, şeffaflık ile yasamanın yürütmeyi denetleme hakkı ilkeleri gereğince bağımsız denetçilerin raporlarının doğrudan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmemesi, Sayıştay'ın riskli alanları dikkate alınarak fonun varlıklarının denetlememesi Sayıştay'ı itibarsızlaştırmak değil midir? Yürütme organı tarafından varlık fonunu denetlemekle görevli bağımsız denetçilerin atanması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulmaması kendi kendini denetlemek değil midir? Bu mudur bağımsız denetim? Unutulmamalıdır
Tamamlayalım lütfen.
ki Sayıştay vatandaşların vergilerinin nereye harcandığını millete gösteren lokomotif bir kurumdur ve milletin gözüdür. Türkiye'nin şeffaf bütçe endeksi skoru 2019 yılında 100 üzerinden 51 puan olup 2017 yılında yayınlanan şeffaf bütçe endeksi skoruna göre 7 puan gerilemiştir.
Türkiye Şeffaf Bütçe Endeksi yayınlanan 117 ülke arasında 46. sırada yer almış, bütçe süreçlerine kamu katılımı değerlendirmesinde ise 0 puan almıştır. Ülkemizde denge ve denetleme sistemi çökmüştür. Sayıştay denetçi yardımcılığına giriş sınavları liyakata göre değil, denetim standartlarına aykırı olarak AKP'ye uygun ideolojik bir kadrolaşma oluşturmaya yöneliktir. Bir hükümet neden denetimden kaçar? Dürüst isen, temiz isen denetlenmekten kaçmazsın. Peki Cumhurbaşkanı ve partisi AKP neden denetiminden hiç hoşlanmaz? AKP'nin denetlenmemek, sorgulanmamak için çıkardığı yasa kalmadı. Çıkarmadığı yasa kalmadı. Lügatlarında şeffaflık diye bir şey yok. Ama artık ne yaparlarsa yapsınlar boş. Milletin gözünden
Selamlayalım lütfen.
tüm raporlarda AKP hükümetlerinin yönetsel risklere yol açtığı iç kontrol sistemi açısından da zafiyetler oluşturduğunu ortaya koyan bağımsız denetim fonksiyonlarına sahip, gittikçe gelişmesi ve etkili olmasının gerektiği inancımızla 2021 bütçesinin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.